Her kralın kalbini gökten gelecek olan bir yıldız seçer. Ama o yıldız bir gün tekrardan evine dönmek zorundadır. Prens Revix doğduğunda gökte bir yıldız parlamıştım. Sanalika Krallığı halkı buna kader demiştim. Onu kimse tanımıyordu. Sarayda resmen bir misafir gibiydim. Hep yalnızdım. Ama Revix her gece gizlice onunla buluşuyor, ona krallığın hikayelerini anlatıyordu. Mayra'ya her gece Revix'e yıldızları anlatmak düşüyordum. Zaman geçti ve birbirlerine aşık oldular. Ama bir sorun vardı. Mayra'nın zamanı kısıtlıydım. Gökyüzü onu geri çağırıyordu. Her yıldız yalnızca bir ömrü aydınlatmakla görevliydim. Revix bunu öğrendiğinde adeta haykırdı.
Mayra, gitme. Taht falan da istemem. Seninle gökyüzünün altında yaşamaya razıyım. Her gece beraber yıldızları izleriz.
Ben senin hayatına ışık olmaya geldim. Gölge olarak kalamam.
Günler, aylar geçtim. Beraber geçirdikleri o son gece geldim. Mayra, yıldız formuna dönmeden önce Revix'e bir dilek hakkı tanıdım.
Revix, şimdi bir dilek tut. Kalbinde en çok neyi istiyorsan.
Revix bir süre düşündü. Sonra ona döndü ve şöyle dedi.
Beni unut ama ışığımı sakın unutma. Çünkü ben her gece seni aramak için göğe bakacağım.
Tam da o sıra Mayra yıldız formuna dönmüş, sonsuzluğa karışmıştı. Yıllar yıllar geçtim. Revix kral oldu. Mayra'dan sonra hiç evlenmemiştim. Her gece Mayra ile gizlice buluştukları yere gider gökyüzünü izlerdim. Kral Revix her gününü Mayra'yı düşünerek geçiriyordum. Bu duruma dayanamayan kral amansız bir hastalığa kapıldım. Artık yolun sonuna gelmiştim. Bir gece ölmeden önce son bir cümle fısıldadı kendi kendine.
Işığın bana hep yol oldu. Ben seni hiç unutmamışken sen beni nasıl unutursun Mayra?
O gece gökyüzünde bir mucize oldu. Saray halkına yan yana kayan iki tane yıldız görüldü gökyüzünde. Bu iki aşığın kavuşma anıydı. Gerçek aşk ayrılıkla değil umutla anılırdı. Biri göğe bakar, biri gökyüzünde olur.